Şehit Jandarma Er Ömer Erüstün yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Kahramanmaraş ili Afşin, Afşin ilçesinde doğmuş olup Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Altınelma Mahallesi nüfusuna kayıtlıdır. Şehit Jandarma Er Ömer Erüstün İstanbul Fatih İlköğretim Okulu'nda ilkokul ve orta öğrenimini tamamlamıştır. iki Şubat iki bin on beş tarihinde Manisa Kırkağaç Jandarma Komando Alay Komutanlığı emrine katılmış, burada acemi eğitimini tamamlamasını mütakip Siirt İl Jandarma Komutanlığı, Şirvan İlçe Jandarma Komutanlığı emrine tertip edilmiştir. Şirvan İlçe Jandarma Komutanlığı emrinde askerlik görevini yapmaktayken on dokuz Ağustos iki bin on beş tarihinde saat on dört on beş sıralarında yol emniyet ve kontrol devriyesi yapıldığı esnada bölücü terör örgütü mensuplarının menfez altına yerleştirdikleri patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olmuştur. Şehit Jandarma Ömer Erüstün bekar olup iki kız, iki erkek kardeş olmak üzere toplam dört kardeştir. Cenaze namazının kılınması